Merhabalar, ben Samet Yağan, İstanbul doğumluyum. İş sebeplerinden dolayı Türkiye'de bayağı belli bölgelerde dolaşmış biriyim. En son kendi memleketimizde işte Edirne, İpsala, Yeni Karpuzlu'da bu mantar sektöründe kalıcı olduk. Konya'dan bu mantarcılığı gördük. Kendi kırsal bölgemize yapmaya niyet ettik. 2012 yılından beri de buradayız. İstiridye mantarında Edirne bölgesinde ve özellikle Trakya bölgesinde öncü olduk. 2018 yılından itibaren bir patlama oldu. Türkiye genelinde herkes tanımaya başladı bu ürünü. Ve taleplere yetişemez olduk. Türkiye'de hemen hemen bütün mutfakların menüsüne girmekte. Çoğunluğunu İstanbul'a sevk ediyoruz. Çok büyük talepler İstanbul'da olduğu için bütün üretimimiz oraya yöneliyor. Organik ve doğal olması, tertemiz bir ürün olmasını sevdiler. İnanılmaz derecede beğeniyle alıp evlerinde, menülerinde yapabiliyorlar. Yani benim için emek girmiş olduğun işte sabır, işi tam anlamıyla öğrenmek ve güzel sonuçların geleceğine inanmak. Yağan Mantar'da 10 kişilik bir ekiple çalışıyoruz. Aylık olarak 4-5 ton civarı bir üretimimiz var. Şu anki hedefimiz bunu gene 200 metrekare olarak 20 tane odaya çıkarmak ve sadece istiridye mantarı olarak değil, Yağan Mantar adı altında geniş yelpazeler sunmak. Tabii belli bir destek gerekiyor. Yani bu desteği de herkes kendi var olan bütçesiyle yapamıyor. Bankayla yürümek zorundasınız. Halk Bankası'na gittim. Yapacağım işi anlattım kendilerine. Bize inandı, sevdi, inandırdık kendimizi, anlatabildik ne yapmak istediğimizi. Bize güvenerek, tesisimizi görerek bize bir teşvik açtı. Onların sayesinde sağ olsunlar biz de yerimizi kurduk. Bankayla 8 seneden beri çalışmaktayım. Sağ olsunlar her gelen, her giden hep güler yüzlülüğüyle, hep sıcakkanlılığıyla, ailevi bir şekilde hep devam ettik. Şubedeki bütün çalışma arkadaşlara istiridye mantarını kendilerine hep takdim ettik ve hala da halihazırda çok beğenerek gelip almaktalar. İlk müşterim de Halkbank oldu. Çok sağ olsunlar. Onların sayesinde bir nevi var olduk.